Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağım. Küçük kutu açılımı olacak. Şimdi ana hesabımdayız. Bir tane büyük kutumuz var. Bir tane de savaş. Yan hesapta mega falan var. Bir açalım. Bismillah diyelim. Hiçbir şey çıkmayacak biliyorum. Tırtıl. Hemen yan hesabıma geçip geleyim. Geldim arkadaşlar. Burada şu altın alalım. Büyük kutumuz var. Bismillah. Her zaman bir şey çıkmıyor. Savaş. Bundan da bir şey çıkmıyor. Megamızdan ümitliyim. Mega. Ta buradan kastım. Çok uzun sürdü ya. Ya 5 yazdı ya. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Kötü olduysa kusura bakmayın. Azıcık kutum vardı. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir de aşağıdan beğenirseniz çok sevinirim. Bugün de bir karakter çıkmadı. Ben Crow'dan ümitliydim de Crow çıkar zannediyordum. Arkadaşlar sizi seviyorum.